Müjde, çok güzel bir Uğur böceği kızınız oldu. Tek sorun var, böceğiniz insan gibi. Ayrıca kırmızı değil pembe renkli.
Nasıl bir böcek doğurdun sen? Pembe renkli insana benzeyen uğur böceği mi olur? Utancımdan böceklerin içine çıkamıyorum.
Sus sessiz ol böcük, kızımız duyacak.
Duyarsa duysun be, böyle kız olmaz olsun.
Benim ne suçum var ki? Sanki böyle doğmayı ben istedim.
Şu kıza söyle, böcek misafirlerimiz gelecek. Ayak altında dolaşıp da bizi utandırmasın.
Yapma böyle böcük, ne diyeyim kıza?
Sen demezsen ben derim. Böcülük çabuk buraya gel.
Efendim babacığım.
Akşama misafirlerimiz var. Bu yüzden odandan çıkmayacaksın.
Neden ki babacığım?
Çünkü sen kırmızı böcülük değilsin, senden utanıyoruz.
Biraz ağır olmadı mı bu böcük?
Sen karışma benim işime.
Annem de babam da böyle doğduğum için benden utanıyor. Artık bu yuvada kalamam, gidiyorum. Bir daha benden utanmak zorunda kalmayacaksınız.
Şu ileriden gelen böcülüğe bak. Ne kadar çirkinmiş.
Bıktım böceklerin benimle alay etmesinden.
Sen ne tuhaf bir böcüksün böyle.
Ben de böyle bir böcüğüm işte.
Bu böcülük çok para eder, onu yakalayıp hapsedeceğim. Yakaladım seni çirkin böcülük. Seni satana kadar burada hapis kalacaksın.
Böcük kızımız beni hiç sevmediniz, ben gidiyorum diye not bırakıp gitmiş.
Ne diyorsun böcülük?
Arkadaşlar buradan kurtulmam için abone olup like atın.
Kızım senden utanmamalıydım. Lütfen geri dön. Kızımın nerede olduğunu biliyorsanız yorumlara yazın.